Başı sağ olsun. Çalışmalarımız bizim her yasama yılı başında yaptığımız hazırlık değerlendirme toplantısı olarak planlandı. Bu 27. dönemin 4. çalışma ve değerlendirme toplantısını ikinci yüzyıla doğru doğru strateji vurgusuyla, temasıyla yapıyoruz. Çünkü Cumhuriyetimiz bir buçuk yıl sonra bir yüzyılı devirecek ve ikinci yüzyıla adım atacak. Cumhuriyetimizi aradan geçen yüzyıl içerisinde demokrasiyle taçlandıramamış olmamız hepimizin ve Türkiye'nin en büyük eksikliğidir. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin öncelikli hedefi Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmak ve aziz milletimizin huzur, refah ve mutluluğunu temin ve tesis etmektir. Kampta güçlendirilmiş parlamenter sistem, ekonomik buhran ve rotasız dış politika temel çalışma alanlarımızdır. Bu konuda ilgili arkadaşlarımız milletvekillerimize sunumlar yapıyor, yapmaktalar. Ayrıca tabii 27. dönemin bizce son yasama yılına, yani 5. yasama yılına girerken Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yasama faaliyetlerindeki planlamalarımızı, stratejilerimizi de kampta değerlendirme imkanı bulacağız. Bundan beraber sayın milletvekillerimiz malum özellikle son bir yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün milletvekilleri Anadolu'yu karış karış gezdiler, geziyorlar, gezecekler. O Anadolu'daki izlenimleri vatandaşlarımızla hemhal olduklarında gördükleri tespitleri, yaptıkları tespitleri, vatandaşlarımızın taleplerini bugün ve yarın milletvekillerimiz söz alarak hem Sayın Genel Başkanımız hem Merkez Yönetim Kurulumuza ve bizlere nakledecekler. Böylece sahayı zaten çok tanıyan ve sürekli sahada olan bir parti olarak milletimizin sorunlarını çözümü noktasında Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda çaba ve gayretlerimizi daha yoğun bir şekilde sürdüreceğiz. Tabii bunu söylerken şu ayıbın da altını çizmek isterim. 27. dönemde Cumhuriyet Halk Partisi 1907 adet kanun teklifi verdi. 27. dönemde, yani 2018'den 2021'in Eylül'üne kadar. Değerli arkadaşlar, bir tanesi bile bırakın genel kurula inmeyi, komisyonlarda görüşülmedi. Dün Sayın Meclis Başkanı'yla yaptığımız kahvaltıda bunu da gündeme getirdik. Gene Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri 33 bin soru önergesi verdiler.
Ve gene bir ayıp, bunun 27 bini süresi içinde cevaplanmadı. Ve 27. dönemde uluslararası anlaşmaları kenara koyuyorum. 83 kanun teklifi yasalaştı, kanun haline geldi ve maalesef biz bunun 62 tanesini anayasaya aykırılıktan dolayı yüksek mahkemeye taşımak zorunda kaldık. Bunun için bugün, bu toplantıda bugün ve yarın yasama kalitesini, yasama faaliyetlerinde hem yasama kalitesini hem muhalefetin Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünden kaynaklı haklarının verimli kullanılması ve sonuç alınması noktasında değerlendirmeler yapıyoruz. Ve 5. yasama yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi'ni gene sokağın, mutfağın, vatandaşın, yurt bulamayan öğrencinin, 3600 bekleyen polisimizin, efendim hemşiremizin, öğretmenimizin, din görevlimizin, infaz koruma memurumuzun sorunlarını, EYT'ye takılanların sorunlarını, çiftçinin sorunlarını, iş arayan işsizin sorunlarını, çalışamayan engellinin, çalıştırılmayan engellinin sorunlarını, velhasıl sokakta, mutfakta ne yaşanıyorsa bütün sorunları Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda gündem yapmaya ve sonuç almak için azami gayret göstermeye devam edeceğiz. Bunun da altını çizmek istiyorum. Sonuç olarak milletvekillerimiz bu kamptan dolu dolu çıkacaklar, heyecanla çıkacaklar ve 84 milyonun derdine derman olmak için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde azami bugüne kadar olduğu gibi yeni dönemde de 5 Ekim'den itibaren de azami gayreti gösterecekler. Kimsenin şüphesi olmasın diyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek gayesi var, altını tekrar çiziyorum. Ülkemizin iç barışının tesisi, aziz milletimizin huzurunun, refahının ve mutluluğunun tesisidir. Biz siyaseti bunun için yapıyoruz. Bunun için yapmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Kampla ilgili detay bilgi istiyorsanız söyleyeyim. Yoksa saat 15'te Sayın Genel Başkanımız basına açık kampta açılış konuşmasını yapacak. Sizleri orada zaten göreceğiz, birlikte olacağız. Tekrar çok teşekkürler. Sağ olun. Onu Sayın Genel Başkanımız yapacak. İsterseniz oraya bırakalım. Tamam. Çok teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.